Eskiden evler bu kadar yüksek katlı değilmiş. Her çocuk ya evlerinin bahçesinde ya da mahalledeki arkadaşlarıyla birlikte çok eğlenceli oyunlar oynarmış. Yıllar geçtikçe yüksek katlı apartmanlar çoğalmış. Mahallede oynayacak alanlar azalmış. Ayrıca şehirler de çok kalabalıklaşmış. Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte neredeyse her çocukta tablet, telefon gibi dijital araçlar bulunmaya başlamış. Artık sokaklarda eskisi kadar oyun oynayıp eğlenen çocukların sesleri azalmış. Çünkü çocuklar evlerinde tablet ve telefonlara yükledikleri oyunlarla meşgulmüş. Bu durum karşısında çaresiz kalan anne babalar çocukların öğretmenlerinden yardım istemiş. Öğretmen kendi arkadaşlarıyla bu konuyu görüşmüş. Kendi çocukluklarında oynadıkları, oynarken çok eğlendikleri geleneksel oyunları hatırlamışlar. Hem okulda öğrenip oynayabileceklerini hem de çocukların mahalledeki arkadaşlarıyla oynayıp sokakları çocuk cıvıltısına kavuşturabileceklerini düşünmüşler. Hımbıl, körebe, topaç, yumurta taşıma yarışı, çuval yarışı, mendil kapmaca ve daha bir sürü oyun öğretmiş öğretmenleri. Longur longur en sevdikleri oyunlardan sadece biriymiş. Çocuklar artık dersleri dışında tablet, telefon, televizyon karşısında daha az vakit geçirmeye başlamış. Hatta kardeş okul seçip birbirlerine kendi tasarladıkları oyuncakları hediye etmeye karar vermişler. Arkadaşlık bağları oynanan oyun ve oyuncaklarla daha da güçlenmiş. Köklerinden beslenen minikler göklere adını yazdıran büyüklere dönüşmüş. Kahramanmaraş Çocuk Oyunları Projesi, oyun çocuğu hayata hazırlar düşüncesiyle uygulanmaya başlamıştır.